Merhaba sevgili gençler. Ben Ritim Biyoloji yazarlarından Müge Tavukçular. AYT Branş Deneme kitabımızın Serotonin serisi 4. denemesini bugün sizlerle birlikte çözeceğiz. Birinci soru. Pankreastan kana salgılanan glikagon hormonu en kısa yoldan karaciğere uğrayabilmesi için damarlarından hangilerinden kesinlikle geçmesi gerekir? Kapı toplar damarından kesinlikle geçmesi gerekiyor. Çünkü pankreas toplar damarı kapı toplar damarına bağlanarak glikagon hormonunu karaciğere gönderecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yalnız 3, yani B seçeneğidir. 2. Bir popülasyondaki bireylerin yaşadıkları alandaki yerleşme biçimlerine popülasyon dağılımı adı verilir. Popülasyondaki bireyler genel olarak kümeli, düzenli ya da rastgele dağılım sergilerler. Buna göre popülasyon dağılımları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi verilen dağılım şekilleri ile ilgili kısa bir bilgi verelim. Kümeli dağılım en yaygın görülen dağılım biçimidir. Bireyler belirli aranda kümelenir. Beslenme, barınma, korunma, savunma gibi nedenlerle bir araya gelebilirler. Bireylerin kümelendiği alanlarda kaynakların kullanımı yüksektir. Düzenli dağılım, zorlayıcı çevresel koşullarda yetersiz kaynaklar için bireylerin rekabet halinde olması durumunda görülen dağılım biçimidir. Bireyler arası mesafe yakındır ve bireyler arası etkileşim oldukça yoğundur. Bireyler birbirlerini doğrudan etkileyerek kendilerine yaşam alanı oluştururlar. Rastgele dağılımda ise bireylerin dağılımında karşılıklı etkileşim olmadığı için düzensiz dağılırlar. Bireyler arası mesafe ve bireyler arası farklı, bireyler arasında fazla sayı farklılığı gözükür. Bireyler arası etkileşim ise zayıftır. Şimdi buna göre baktığımızda kümeli dağılımda bireyler avlanma, üreme ya da güvenlik gibi nedenlerden dolayı bir araya gelirler. Doğru bir ifadedir. Düzenli dağılım sıralı kaynak için bireyler arasında rekabetin fazla olduğu durumlarda görülür. Doğru bir ifadedir. Rastgele dağılım çevresel koşulların nispeten sabit ve rekabet eğiliminin düşük olduğu popülasyonlarda görülür. Doğru bir ifadedir. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı 1, 2 ve 3'tür. Yani E seçeneğidir.
Üçüncü soru. Aşağıdaki şekilde etil alkol fermentasyonu tepkimeleri özetlenmiştir. Buna göre etil alkol fermentasyonu sırasında gerçekleşen olaylardan hangileri laktik asit fermentasyonunda gerçekleşir? Şimdi verilen şekli dikkatli bir şekilde incelediğimizde etil alkol fermentasyonunda da glikozun piruvik asite kadar dönüşümü söz konusudur. Karbondioksit açığa çıkması etil alkol fermentasyonunda gözlenir fakat laktik asit fermentasyonunda gözlenmez. NADH üretimi etil alkol fermentasyonunda olduğu gibi laktik asit fermentasyonunda da vardır. Buna göre baktığımız zaman bizim sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 yani C seçeneğidir. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir duyu organında ortaya çıkan bir rahatsızlıktır? Glikom göz rahatsızlığı, vertigo kulak, hipermetropi göz, katarakt göz, astigmat göz. Farklı oranı sorduğu için cevabımız B seçeneğidir. Beşinci sorumuz. Bir bitkinin gelişimi sırasında kuru ağırlığında meydana gelen değişimler aşağıdaki grafikte verilmiştir. Yukarıda verilen grafiğe göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi dikkatli bir şekilde incelediğimizde A kısmı çimlenmeyi, B kısmı ise fide gelişimini göstermektedir. A zaman diliminde değişikliğin sebebi bitkinin fotosentez yapmayıp sadece hücresel solunum yapması olabilir. Evet olabilir, doğru bir ifade. B zaman dilimindeki değişikliğe bitkinin fotosentez yapmaya başlaması etkendir. Doğru bir ifade. Bitki mitoz geçirmeye B zaman diliminde başlamıştır. Bu yanlış bir ifadedir. Bitki çimlenmeye başladığı andan itibaren mitoz bölünmeler başlar. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 yani D seçeneğidir. Altıncı soru. Genomik organizmalara ait genomların tüm yapısal ve işlevsel yönlerini inceleyen bilim dalıdır. Biyoteknolojik çalışmalarda yararlanılan genomik aşağıdaki araştırmalardan hangisini içermez? DNA replikasyon mekanizmalarını araştırmaz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Yedinci soru. İnsan vücudunda kazanılmış bağışıklık yolları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre tabloda verilen kazanılmış bağışıklık yolları ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Şimdi verilen açıklamaları dikkatli bir şekilde incelediğimizde C seçeneğinde anne sütü yapay yolla pasif bağışıklık sağlar. Anne sütü evet pasif bağışıklık sağlar fakat yapay yolla değil doğal yolladır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.
8. soru. Çam ağacı üzerinde yarı parazit olarak yaşayan bir ökse otu bitkisi maddelerinden hangilerini dışarıdan hazır almak zorundadır? Şimdi yarı parazit olduğu için mineralleri dışarıdan almak zorundadır. Karbondioksit de dışarıdan alacaktır. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 yani D seçeneğidir. 9. soru. Ökaryot hücrelerde DNA replikasyonu sırasında gerçekleşen olayların gerçekleşme sırası aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Verilenleri dikkatli bir şekilde sıraladığımızda helikaz enziminin DNA sarmalını açması 1, DNA polimeraz enziminin kalıp zincirin karşısına yeni nükleotitler eklemesi 2, DNA ligaz enziminin Okazaki parçalarını birleştirmesi 3. Buna göre sıraladığımızda doğru cevabımız 2, 1, 3 yani A seçeneğidir. 10. soru. Bitkilerde eşeyli üreme sonucu oluşan meyve yapısı ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Verilenleri dikkatli bir şekilde okuduğumuzda tohumun korunmasında ve yayılmasında görevlidir. Doğru bir ifadedir. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı yalnız 2 B seçeneğidir. 11. soru. Parathormon ve kalsitonin hormonların çalışma mekanizmaları aşağıdaki şekilde verilmiştir. Buna göre parathormon ve kalsitonin ile ilgili açıklamalardan hangilerinin doğru olduğu söylenebilir diyor. Şimdi ifadeleri dikkatli bir şekilde okuyalım. Kandaki kalsiyum seviyesi normal değerin üzerine çıktığında paratiroid bezi kalsitonin salgılar. Şimdi kanda kalsiyum miktarı normalin üzerine çıktığında kalsiyum atılımını sağlamak için kalsitonin miktarı da artar. Yalnız burada paratiroid bezi değil, tiroid bezi kalsitonin salgılar. Bir yanlış. Kemikler ve böbrekler parathormonun hedef organları arasındadır. Doğru. Parathormon ve kalsitonin kandaki kalsiyum seviyesi üzerine antagonist etki gösterir. Doğru bir ifadedir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 yani E seçeneğidir. 12. soru. Fotosentez sürecinde klorofil pigmentleri elektromanyetik spektruma ait belirli dalga boylarındaki ışığı absorbe eder. Bu ışık enerjisi fotosentez için gerekli olan kimyasal reaksiyonları başlatır. Elektromanyetik spektrum tablosu aşağıda verilmiştir. Elektromanyetik spektrum ve fotosentez olayı ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor.
Fotosentez 380-750 nanometre dalga boyu arasında görünür ışık spektrumda meydana gelir. Şimdi şekle baktığımız zaman 380 ve 750 olduğunu görüyoruz. Birinci öncülümüz doğrudur. 2. Kızılötesi ışıktaki fotosentez hızı mor ışıktaki fotosentez hızından yüksektir. Şimdi klorofilin yapısına kızılötesi ışık girmediği için kızılötesinde fotosentez hızı sıfırdır. 2 yanlış. 3. Işığın enerjisiyle dalga boyu arasında ters orantı varken ışığın dalga boyu ile fotosentez hızı arasında doğru bir orantı vardır. Bu tamamıyla yanlış bir ifadedir. Bize doğru olanı sorduğu için cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. 13. soru. Bölünme özelliğini kaybetmiş bazı parenkima hücrelerinin hormonların etkisiyle yeniden bölünme özelliği kazanması sonucu oluşmuş bitkisel doku özelliklerinden hangilerine sahiptir? Aslında burada bize sekonder meristemden bahsediyor. Bitkinin boyca uzamasını sağlama. Bu primer meristemin görevidir. Sadece çok yıllık odunsu bitkilerde bulunma doğru bir ifade. Odun ve soymuk borularını oluşturma doğru bir ifadedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 yani E seçeneğidir.